Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Escort Teknoloji Yatırım Escom hissemizle beraberiz. Takipçimizin yorumu üzerine, ricası üzerine. Arkadaşlar grafikte zaten olumsuzluklar başlamış. E, fakat burada da ufak bir tepkilenme var. Yani bir saatlik grafik genelde güvenilir olur arkadaşlar ama hani bilemiyorum tabii ki de ki şu arada şöyle bir e, şey gerçekleşmiş. Bu da dikkatimi çekmedi değil. elli noktalarından e, kırk dörtlü elli civarlarında bir saatte nasıl buraya gidebiliyor ya? Değişik bu. Gerçekten böyle bir şey olduysa garip yani. Ee, aynen Escom hissesinde birazcık biraz e, iğneli şekilde hamleler var arkadaşlar. elli altı ve elli dört. Yani aslına bakarsanız galiba burada kısa vadeli oyuncuların olduğunu görüyoruz gibi gözüküyor. Yani çünkü şu tarz e, böyle gitgeller genellikle kısa vadecilerin işidir diye düşünüyorum ben. Desteğimize bakalım. kırk altı seksen dört ve e, bir desteğimiz bulunuyor. Direnç olarak elli bir ve elli civarlarında dirençlerimiz bulunuyor. Ama indikatörler ne diyorsa ben sizlere onları aktarmaya çalışıyorum genelde. E, bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı